Bursa'da Osmangazi Belediyesi bu yıl beşincisi düzenlenen Mevlana Şiir Yarışması için kolları sıvadı. Yarışma Milli Eğitim Bakanlığı üzerinden Türkiye'deki bütün okullara ilan edildi.
Osmangazi Belediyesi'nin Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Mevlana Kültürünü Tanıtma ve Yaşatma Derneği işbirliğiyle bu yıl lise öğrencileri arasında beşincisini düzenlediği Mevlana Şiir Yarışması için başvurular başladı. Yarışma Milli Eğitim Bakanlığı tarafından tüm Türkiye'de yayıldı. Katılımın yoğun olması bekleniyor.
İlki Osmangazi ilçesi sınırları içerisinde, daha sonra e, Bursa sınırları içerisinde ve şimdi de Türkiye çapında bir yarışma olarak bunu bu sene organize ediyoruz. İnşallah bu sene daha etkin, daha yoğun bir katılım bekliyoruz.
Başvurular yirmi Mart iki bin on beş tarihine kadar Osmangazi Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne elden ya da posta yoluyla yapılabilecek. Yarışmanın birincisi ise beş bin lira ödülün sahibi olacak.
Başbakan Ahmet Davutoğlu Bursa